Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Irak'ta Türkiye karargahı yakınlarında bombalı saldırı yapıldı. En az 48 ölü var. İran güneyindeki Basra kentinde patlama meydana geldi. Patlamada en az 48 kişinin yaşamını yitirdiği, 20 kişinin yaralandığı bildirildi. Kentin en büyük hastanelerinden birinin ve Türkiye karargahının yakınında gerçekleşen patlamanın bir motosiklete yerleştirilmiş bombanın infilak etmesi sonucu gerçekleştiği duyuruldu. Saldırıyı henüz üstlenen olmadı. Basra valisi Esat el-Edani ise patlamada İran devrim muhafızlarının parmak izi var açıklamasında bulundu. Basra'da en son 2017 yılında bombalı saldırı gerçekleşmişti. Saldırıyı ise DAEŞ üstlenmişti. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.